Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir dikdörtgen sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. ABCD bir dikdörtgen, AC ve BD köşegen, EC kenarı ile FB kenarı birbirine eşit. CAB açısı 24 derece olduğuna göre x kaç derecedir diye bize sormuş arkadaşlar. Sorumuza geçmeden önce arkadaşlar dikdörtgenimizdeki şu özelliği hatırlatmakta fayda var. Buraya hemen bir dikdörtgen çiziyorum. Bu ABCD dikdörtgeninde arkadaşlar çizilen köşegen uzunlukları hem birbirine eşittir hem de birbirini ortalar arkadaşlar. Yani içeride 4 tane ikizkenar üçgen oluşur. O zaman hadi gelin bu özelliğimizi sorumuza uygulayalım. Soruya baktığımızda EC ve FB kenarları çift çizgi olduğu için burada FC, DF ve AF kenarları da çift çizgi olacaktır diyoruz. O zaman arkadaşlar buradaki 24 derecemizi hemen taşıyalım. Sizin de gördüğünüz gibi şuradaki Z kuralından hemen 24 dereceyi yukarıya taşıyorum arkadaşlar. Burası 24 derece oldu. İkizkenar üçgen olduğu için 180'den 24'ü çıkardığımda 156 derece. Bunu da 2'ye böldüğümde arkadaşlar her birine 78 derece düşecektir diyorum. Devam edelim. Şimdi burası 24 derece demiştik arkadaşlar. O zaman karşısı da 24 derece. Aynı şekilde burası da 132 derece olarak çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Ters açıdan arkadaşlar burası 132 derece ise burası da 132 derece olmak zorunda. O zaman x artı 78 eşittir 132 derece olduğuna göre diyoruz. 78'i karşıya attığımızda arkadaşlar x eşittir 54 derece olarak bulunur. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.